Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mobile Legends Bang Bang oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hanzo kahramanını oynayacağız arkadaşlar. Takımımız şöyle göstereyim kısaca, güzel. Rakipte de yani onlar da iyi baya.
Evet.
Yanımda Mustafa var.
Ya arkadaşlar ben oynamıyorum, sadece izleyip yorumlayacağım.
Sattı beni.
Evet sattım çünkü ben bir şerefsizim arkadaşlar.
Yani inşallah dayanır.
Kaç yaş?
Bir.
kırk bir yeter oğlum. Attın.
Arkadaşlar ben biraz kasayım, sonra tekrardan görüşürüz. Durduramıyorum şu an.
Ee, uğraşıyoruz. <laughs>
Tövbe. Evladım. Tövbe. Mobizen öyle bir yerde kaldı ki şu an. Alamıyorum. Neyse. Ay be.
Oo arkadaşlar bu arada ben de lore oynuyorum şu anda. Benim kanalımda da lore videosu indirdik yeni.
Yani.
Ee, onu da kanalımda da e, Arena of Valor uzmanı ama her şeyi çekiyorum arkadaşlar.
Dön. Öyle.
Arena of Valor çekmedik. Çektik, atamadık. Sıkıntılar oldu.
Yalnız bir şey diyeceğim de ben videoyu nasıl bitireceğim? Gerçi maç bittiğinde artık.
He.
Çok uzamaz inşallah. Yoksa atamıyoruz. Artık bizim boyumuzu aşıyor.
Aynen sıkıntı oluyor. Kaldırmıyor.
Şu bir dört level olayım, ben şuna neye geleceğim.
O Mobizen nasıl oraya koymayı başardın?
Yani oraya oradaydı, sonra saldırmadır, onlar oraya denk geldi.
Hı.
Sıkıntı büyük. Neyse şuradan alayım ben.
Hı. Hadi gel bakayım. Oh, Trundle'dan kurtuldum.
Yani bırak tavşan.
Arkadaşlar yani arada böyle konuşabilirim ben. Siz videonuzu izleyin, bana takılmayın.
Tamam, dört level oluyorum. Barat daha bir level.
Ogu cugu cugu.
Güzel güzel. İyi haber bunlar. Tek hasar. Hadi aha dört level oldu.
Şöyle seni.
Başlıyoruz arkadaşlar. Bismillah. üç kişi de gelmezsiniz yani be. Tamam, zorlamaya gerek yok.
Yok yapmayacağım. Ne yapayım? Alayım.
Arkadaşlar bu arada ben e, onda bir videosu gelir. Çarktan arkadaşlar Cavit vardı, onu çıkardım.
Evet bağlı.
O kadar da baz sayılmaz yani. yedi yüz bilet vardı ama üç yüzünde falan çıktı.
Aynen.
Şükür. Neyse biraz kasalım o zaman şuradan. Yanlışlıkla yaptım. Ne oluyor arkadaş? Kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen redimizi alalım şuradan. Ya kanka alacağım yani.
Buradaki değil mi?
Ne bileyim şu an iyi değil de Helcurt kasıyor herhalde. Ha, Helcurt üç. İyi lan. Ben çok kastım mı? Ya sal sal sanki. Neyse hakkını yeme. Tam Barat'ı indirseydim iyi olacaktı. Hadi.
Sen dön dön oğlum, kesemez.
Hadi. Tamam. Ana ben nasıl geldim? Of kötü oldu. Kötü kötü.
Ölme.
Tamam.
Ben demiyorum.
Tamam, sıkıntı yok.
Şöyle bakalım. İyi ya, öndeyiz. Rakip kasılmadı da ölmemiz biraz kötü oldu. Olsun olsun, iki asist falan. Karşı Helcurt sıkıntı.
Bir kilo alsan aslında çok rahatlarsın, ben sana diyeyim.
Sıkıntı yok. Geliyor. Bir Akdeniz falan bir şeyler alalım.
Manası yok ya bir de şey ya Hanzo'nun.
Aynen orası iyi.
Arkadaşlar ya oyunda bazı karakterler çok dengesiz, manasızlar.
Gittik.
Yani ne blue kavgaları dönüyor. Takım içinde bile.
Şöyle yapalım. Geliyorum. Hmm. Tamam.
Şöyle
Tamam ya, maç bizde gibi gözüküyor. Barat'a gidelim.
alırsın, ben sana güveniyorum, taşı maçı.
İyi tamam, bizimkiler gitti. Evet, şöyle atalım önüne. Yakında Silvan'la inşallah bana gelmez Helcurt. Yakında sanırım aynen Silvan'la hemen şuradan şuradan gidelim. Haydi bismillah.
Toplarsınız orayı bence.
Tabii ya. Tamam. Şu zımbırtı kırmızı şeyden <laughs> olaydı az daha. Kasıyor biraz. Biraz farmlamam lazım. Durumum çok iyi değil. Şurada çok açılmayacağım. Silvan'la falan çıkabilir. İyi ya, yedi level. Karşıya bakalım. Güzel. En fazla beş var. Güzel. Şöyle geliyorum. Silvan'la öldü sanırım. Bana da çıktı.
Ee, dön istersen, çok kesecekler seni orada.
Ha, kaçtı. Kill almak istiyorum ya. Şöyle, şöyle alır mıyız? Olsun olsun.
Arkadaşlar ya geçen kutudan Yasuo çıktı. Ee, şey halay çektim ben. Ama oynayamıyorum Yasuo destesi yapamıyorum. Bilirsiniz LoL'ü. Neyse kanka sen oyuna konsantre ol.
İstersen alacağım.
Yok yok, susmak istemiyorum ama.
Bir dakika Helcurt. Tamam. Hayır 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 hayır. Arkadaş hep beni buluyorsunuz. Sıkıştık. Bir dakika hemen şuradan gider miyim? Gitmem lazım. Mecburdum. Of. İyi oynayamadım çok. Yapacağız yapacağız. Siz rahat olun arkadaşlar. Yapacağız.
Tamam aldık mı? Çok güzel. Bana yazılsa. Tamam Nana'yı da çıkartırız. Ya bana yaz. Neyse bizim Allah üçte üç attı, güzel. Bitmen. Ne? Tamamdır. Barat var. İyi ya. Rakibi kastırmadık.
Ha.
Şöyle bir Barat'a gidiyorum ben.
Parkur.
Gel bakalım. Şöyle dalalım. Hop. Tamam. Şuna bak ya. sıfır bir altı oynuyorum arkadaşlar. Kafama uçmazsa sevinirim. Geliyorum. Oradalar mı hala? Tamam tamam. Yetişemeyebilirim. Zorladım çok ama. Kill bari alalım da. Of.
Sıkıntıda mısınız?
Değiliz de. Kill alamıyorum arkadaş. Şuradan Neyse rakibin redini çalmak dururken Akdeniz kesmiyor. Çalsana şunu evladım. Geliyorum. Arkadaş klonumu da yapar mısın ben? Şuradan bir Akdeniz falan. Yok abi zorlamayacağım. Gelirlerse öldürürüm Barat'ı da. Nerede bilmiyorum. Şöyle. Balmont tamam. Aha burada. Alırım bunu. Şuradan yapalım hemen. Sen beni görüyorsun ve dur kaçmıyorsun ha. Vay be.
Yedi ama.
Ya hayır abi. Almak istiyorum artık kill.
Hı.
Bak Barat'ı öldürecekler. Gene bana. Aha bana yazdı. Oh be şükür ilk killimi aldım ya.
Hı.
Onu da çalar mı dikenden?
Arkadaşlar dışarıdan sesler gelebilir.
Çalma.
Çocuklar oynuyor.
Aynen kusura bakmayın.
Ben bir yukarıyı tutmam lazım. Bizim Silvan'la ne oldu ya? Bakalım. on level. Allah Allah. Da karşıda Hilda ile Her Helcurt beraber oynuyor. Biraz sıkıntı yaşatıyorlar. Şurada bir sanırım Hilda var. Ne yapsak? Şuradan yengeci alır mı? Alır. Güzel. Kaç K kasmışım? İyi, beş K civarı. Çok da açılmak istemiyorum. Bir yerlerden çıkabilirler. Şimdi gidelim. sekiz asist var arkadaş. Geliyorum. Geldim. Orayı toplarız. Barata barata. Çok güzel. Şuna gidelim. Geldim. Hayır be. Neyse kaçtı. Zorlamaya gerek yok. Şuradan hemen umutsuzluk çıkalım. Helcurt'a gideceğiz. Tamam. Ya şey yok çok. Olsun. Tamam tamam, sıkıntı yok. Geliyorum. Aha gel. Tamam kaçtı o. Hmm. Bizim Red'de çıkmış, onu alalım. Şöyle bir atalım. Tamam, Red'i aldıktan sonra Silvan'la oynarız. Abo çalmışlar. Ben sana böyle bile giderim. Ama çaldırmak kötü oldu ya.
Kill aldık en azından.
Aynen, Silvan'ı öldürmeyin, öldürmeyin. Ha tamam tamam. Barat geldi gel.
Kill mi red mi şimdi?
İkisi de gitti.
E oğlum kill almadım az önce.
Geliyorum. He doğru doğru. Güzel. Tamam, sıkıntı yok. Aha rakip katledildi. Güzel. Şu kuleyi açsak zorlamayacağım. Gel, doğdular çünkü gelecekler. Bir bot tarafındaki minyonlara müdahale etsem mi? Biriktiler. Bayağı kule gitti. Tamam gidiyorum ben oraya.
Oğlum Yasuo yeni geliyor. Oyun kanka.
Lord'a bir atalım. Gel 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 gel. Hop geldim tamam. Oh mis. Tamam maçı aldık ya rahat. Biraz da kill alaydık. Daha iyi olacaktı da. Şu Helcurt'a gideceğim.
Ya abi. <laughs> Yapma işte. O kadar geliyoruz. Yalnız botu biraz alır herhalde minyonları. Alır alır. Şimdi buradan nereye gitsek? Bu arada şurası daha iyi bir konum. Hmm. Bilemedim. Evet, şöyle gidelim. Tamam, Barat'a gidiyorum ben. Barat'ın da canı çok. Tamam dön. Zorlamaya gerek yok. İttirelim.
Leslie kastı mı?
Bakayım. Aynen. on üç <laughs> durduramadı.
Durduramazlar onu.
Direkt çat. Hayır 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 hayır.
Ya biz neden böyle dediğimizde bizim adam hep ölüyor?
Bilmiyorum. Allah Allah. Botu tutmaya gidiyorum. Helkurt gelirse sıkıntı yaşarız oradan. Mid'de de birileri var sanırım. Dur. Red'den aslında var. Kararsız kaldım. Silvan'la gideceğim. Geliyorum. Gel. Gel buraya. Arkadaşlar bu arada Hanzo'yu kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok güçlü bir kahraman.
Metada zaten.
Aynen. Ama arkadaşlar ilk maçınız falan biraz kötü olabilir benim.
He, alışana kadar.
Aynen. Sonra zaten başlıyorsunuz ya. Şöyle bakalım. Kimse var mı? Var. Olmaz olur mu? Birileri varsa biz de varız. Gel buraya. Neyse zorlamayalım. Tavşante oradan mı geliyorsun şimdi sen bana? Gelmemiş iyi. Bitti mi oyun? Çok ben girmek istemiyorum. Gelirler sıkıntı yaşarız. Böyle dalsam mı dalsam? Dönem. Oo. Arkalayabilirler. Ben şöyle paşa paşa gidiyorum. Tamam buradan oynarız. Bir dakika burası ben değil ya. Şurası daha iyi. Tamam tamam hadi. Geliyoruz. Tamam burayı çıkıp temizleriz. Mis. Oh be sonunda bana yazdı. dört bir on üç oynuyorum. İyi ya.
Hı.
Keşke daha çok kill alabilseydim ama olsun ya. Akdeniz var diye gittim yokmuş. Hmm. Şimdi şuradan şöyle kuleyi açalım da minyonlar yok.
Sırf Nana yaşıyor. Şöyle oh. Kaç K kasmışım? sekiz. Hmm, Alucard bayağı iyi.
Çok yaşa.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Hep beraber. Umutsuzlukla indim. Tamam gel. Karşının redini de çalalım. İnşallah gelmezler hemen. Tamam aldım aldım. Aa Silvanna. Silvanna şöyle bir şey. Bir dakika. Neredesin sen? Lord'u da aldık. Mis. Bilmiyorum ya Silvanna'yı. Ha, baby. Aha. Geldiler. Bana oynuyor olabilir. Oynamadık güzel. Tamam. Lord'u destekleyeceğiz. Ve ben duracağım. Korktum ya bizim Silvanna'nın. Aha. Aha. Bunları alırsak çok güzel oldu ki aldık. Hop. Hop. Helkut nereye gidiyorsun kardeşim? Sen gel bakayım. Uhu, eritiyoruz arkadaşlar. Direkt yok ettik. Ben de yok ettiler. Geliyorum. Şu sersem sinir oluyorum ya. Oyun bitti. Büyük ihtimal. Hadi. Şöyle bir bakalım neler oluyor. Ya bitti. Güzel bir maçtı arkadaşlar. Şöyle bir istatistiklere falan bakalım. Sonra da videoyu sonlandırırız. Mustafa da bozguna uğradı.
Evet ya, adam bir tane Tryndamere çaktı oyunun sonunda. Kesiyorum, tekrar canlanıyor Tryndamere, vurdu ağzıma.
Güzelce winimizi aldık. Mis.
Kanka ben şu ödülleri biriktireceğim, videoda yaparız.
M V P olamamış. Olsun. Kazandık mı? Kazandık. Bizim Alu ya da Balmont olmuştur. Alu olmuş. Güzel. Şöyle tebrik edelim.
Kaçıncısın? İkinci misin?
Aynen. Sanırım. Evet. Kastı. Anam. Neyse. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.